Tarihe ve çok hızlı şekilde değişen hale gelen gündeme aşkla veya nefretle bakmamak gerekir. Yoksa hırsa bürünmüş beyinler doğruya ulaşmada zorlanacak veya ulaşamayacak. Aksine daha da çıkmaza girecektir. Burada ana kavram hak ve adalet kavramı olmalıdır. Eğer bu ikisi olmazsa kokmuş fikirler türeyecek ve insanlık çökecektir. Aynı zamanda arayışlar sonucunda tanrılar çoğalacaktır. Nitekim insanlar ilahi adalet ve haktan uzaklaştıkça kendilerine birer tanrı şekillendirip ona tapmakla meşgul olacaklardır ve böylece gerçek hak ve adalet ortadan kalkacaktır. Hazreti Resulullah dünyadan ayrılışından bu yana insanların Peygamber Efendimizin bıraktığı ilahi hak ve adaletten soyutlanıp kendilerince hak ve adalet arayışına girmeleri onları gerçek hak ve adaletten uzaklaştırmış ve sonuç olarak o günden bugünümüze kadar aralarında eski Yunan tanrıları gibi üç yüz seksen tanrı oluşmuş ve gerçek yaratanın varlığı sadece ya kitaplarda kalmış veya dillerde bilinçsiz ve amelsiz bir şekilde gerçeğin dışına itilmiştir. Oysa bütün dünya ülkelerinin anayasa taslağına bir göz atılırsa ilk sırada hak ve adalet maddeleri görülecektir. Ancak hiçbir ülke bu maddelere uymamakta, görmezden gelmekte ve uygulanmamaktadır. Hazreti Ali'nin hakkı delil gösterenin sırtı sağlam olur dediği bu sözü yapılacak haksızlığın bir yıkım olduğunu gözler önüne koymaktadır. Bir hak vardır, bir de batıl. Her birinin ehli vardır sözüne dikkatleri çekmesi ise hakkın yolundan gidenlere bir uyarıdır ki zarar veren hak, sevindiren batıldan daha iyidir buyruğunda ne olursa olsun haktan ayrılmayını, sapıklık haktan dönmekle olura bağlayarak devamında hak batıl ehline bir kılıçtır diye buyurmuş ve güven vermiştir. Yani ne olursa olsun haktan ayrılmayın. Eğer vazgeçmezseniz o hak gelip sizi bulacaktır manasına da taşımaktadır. Adalet konusunda ise adil ol ki kudretin sürekli olsun buyruğu bizlere bir şiar olmalıdır. Hak. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Allah'ın sana gösterdiği şekilde insanlar arasında hükmedesin diye sana kitabı indirdik. Hainlerden taraf olma. Nisa yüz beş. Adalet.
Ey iman edenler! Adaleti titizlikle ayakta tutun. Kendiniz, ana babanız ve akrabanız aleyhine de olsa Allah için şahitlik eden kimseler olun. Hislerinize uyup adaletten sapmayın. Eğer büker, şahitlik etmekten kaçınırsanız biliniz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Nisa yüz otuz beş. Yüce Allah Celle Celaluhu doğruyu söyledi. Yakın medyaya abone olmayı unutmayın.